Sizlere selamlar sevgili 8. sınıflar LGS canavarları. Nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Diyeceksin ki hocam daha nasıl keyfimiz yerinde olabilir ki? Kocamanlık eşek kadar tatil yapmışlar. Tabii ki de keyfimiz yerinde diyeceksin. Ben de Melih Hocan olarak geleceğim. Bir çimdik kulağından çekeceğim. Oğlum ne tatili? Sana tatil olmaz. Olsa olsa küçük dinlenme vakitleri falan olur yani. Tamam, sen bir LGS canavarısın. Senin tatilin değil bu. <laughs> Tamam mı? O başka öğrenciler için adanmış bir tatil lafı var, sana değil. Tamam. Dolayısıyla seninle bugün tatilde yapılacakları konuşacağız. LGS sürecindeki belki de gerçekten en önemli kırılma noktalarından birindesin. Çünkü 17 gün boyunca top sende. Eğer bu sınavı kazanmak istiyorsan bu 17 gün boyunca bunu herkese, bana ve herkese göstereceksin ya da tam tersi gösteremeyeceksin. Haberin olsun. Dolayısıyla da şimdi bu çok önemli detayları konuşacağız. 10 tane maddem var ve 10'u da çok önemli. O yüzden biraz video uzun olabilir. Gerekirse çarpı 2'de izle ama çok önemli detaylar anlatacağımı da unutma. Onu da söylemiş olayım. Hala kanala abone değilsen de bak şuradan çat ortadan ikiye kırıp dökersiniz benim kalbimi, tamam mı? Abone olmayı da unutmayın sevgili LGS canavarları. Videoyu zaten beğenmişsinizdir abone olduysanız da diye düşünüyorum. Yorumlarınızı da bekleyeceğim. Onu da söylemiş olalım. Hadi videoya başlıyorum. Şimdi yıllardır bak çok önemli, çok önemli, çok önemli. Her sene söylüyoruz ve en çok da tatillerden sonraki aldığımız geri dönüşler ne oluyor biliyor musun? Öğrenci geliyor. Hocam tatil öncesinden bahsediyorum önce. Hocam tatil geliyor. Müthiş bir çalışma yapacağım. Toparlayacağım kendimi. Puanlar 400'den 480 çıkacak falan. Müthiş bir azim, istek görüyoruz. Tatil bitiyor. <laughs> Ah, hocam çok pişmanım. Nasıl toparlayabilirim hocam? Bana bir yol göster. Peki neden böyle oluyor? Bu çok yaşanan bir durum. Sende de yaşanma ihtimali var. Sakın bak şimdiden uyarıyorum. O yüzden geldim kulağını çekmeye. Şimdi yapacağımız şey şu. Kesinlikle ama kesinlikle tatilin başındaki o azmini, isteğini en sona geldiğinde kaybetmek istemiyorsan mutlaka bir planın olması lazım. Ama genel bir plan yap, ama günlük plan yap, fark etmez. Kesinlikle ama bir plan yapacaksın. Plan yapmazsan bak son gün geldiğinde gelip bu videoların altına yazacaksın. Tatil bitti, ben bir geriye dönüp bakıyorum hiçbir şey yapmadım, çok pişmanım hocam. Çünkü zaman su gibi akıp geçiyor gençler. Hele de boşken inanılmaz hızlı geçiyor. O yüzden kesinlikle bir sözleşme yapacaksınız kendinizle. Başkalarına hayal satmaya, onları kandırmaya, anneni babanı vesaire bizleri gerek yok. Buradaki mevzu sensin. Sen kendinle bu sözleşmeyi yapacaksın. Hep diyoruz ya, söz uçar, yazılar kalır. O yüzden planlama önemli. Plansız başlamayacağız. Tatil öncesinde bak sana bu uyarımı yapıyorum. Şimdiden başla. Peki nasıl tatil planı yapacağız? Ya burada detaylara birazdan gireceğim için çok girmiyorum ama planlama için biliyorsun ki bu LGS defterimizi kullanabilirsin. İstersen başka bir yerde yap, fark etmez. Ama düzenli olsun. Gün gün istiyorum, ben planlamamı görmek istiyorum. Anama babama da açacağım, burada göstereceğim yaptıklarımı da diyorsan bunu da tabii ki de faydalanabilirsin. Bu şekilde kullanabilirsin. Şu an alıyorsan eğer LGS defterinin daha yeni sahip olacaksan gün gün yapmanı tavsiye edeceğim. Çünkü zaten oldukça fazla sayfalardan elinde olmuş olacak, tamam mı?
Bu yüzden rahat rahat çalışabilirsin. Mesela bak burada ben bir günlük mesela birinci gün diye bir plan yapmışım. Yani bunu derslere ayırıyorsunuz kutucukları, tamam. Mesela matematik dersinden işte video izle demişim. 60 soru üstlüden 40 soru veri analizi bu şekilde. Alttaki kalan kutucukları yapılacaklar listesi yapabilirsin. Ne bileyim burada 20 sayfa kitap oku diyebilirsin. 1 saat bilgisayar oyna, 50 dakika dizi izle. Bunları yaz ama bir böyle sözleşmen olsun. Bunu ille de şimdiden 15 günü dolduracaksın diye bir şey yok. Bir gün önceden yap, iki gün önceden yap ama bir planlı hareket etmeye alışkanlığını artık kendine sağla. Burayı yapıyorsun genel planını. Burada da zaten hafta gerçekleri diyoruz ya. Sen onu gün gerçekleri olarak değerlendirebilirsin bu tatilde. Gün gün ne yaptığını yaz. Çözdüğün soru sayılarını, konuları. Burada analizini yap, analiz. Birazdan geleceğiz o maddeye de. En önemlisi o. Orada daha fazla kulağınızı çekeceğim. Analizini yapacaksın. Göreceksin. Mesela ben burada üstlülerden 60 soru demişim. Sen burada geldin 60 sorunu çözdün. Doğru yanlışlar önemli. Doğru yanlış boşlar. Bu analizler. Tamam mı? Bunlara bakacağız. Hatta süre detayı. Kaç dakikada çözdün sen bunu? Böyle şey mi var? Herkes doğru yapınca kazanmıyor ki. Zamanında doğru yapanlar kazanıyor. Bu yüzden bunları doldurduğunda kendi rehberliğini kendin yapabileceksin aslında. Bize bile ihtiyacın, eğitim koçuna bile ihtiyacın kalmayacak. Ailelerden izleyenler varsa aileler de bunu kendileri takip edebilir. Sizlere de mesajım olsun. Birincisi bu. Planımızı yapacağız. Plansız bu işe başlamayacağız. Planı 2 günlük yapabilirsin. Mesela oturursun. Şimdi atıyorum ben 3 günü tasarlayacağım dersin. Bir bakarsın da. Hem kendine de bir bakarsın. Ya ben buraya 60 soru yazdım da yapabildim mi? Beni zorladı. 50'ye düşüreyim. Ya da çok kolay geldi. Dur ben bunu 80 yapayım. Hani çıtayı yükseltmeye çalış. Bu da hedefinle doğru orantılı. Yani yine kendini kandırabilirsin. 60 yazdım yapamadım. Ay ben bunu 30'a düşüreyim falan. Hiç yapma kardeşim. Hiç yapma, otur eğlen, evinde çayda çıra oynarsın. Tamam. Sonra da LGS'den sonra da böyle el sallarız gidenlere. Onu da aklında tut. Şimdi birincisi plan. Geldim ikinciye. Gençler, LGS'yi kazanmak istiyorsanız lamicimi yok. Bak bu hoca matematik hocası, matematik kanalı falan diye böyle söylediğimi de zannetme. Tamam, benim derdim değil. Matematik yine açar bakar çalışırsın. O ayrı da. Bu işin mevzusu LGS amcaların kendi bizzat söyledikleri şey Türkçe, matematik, fen. Adamlar katsayı yazarken bile diyor ki bir tane Türkçe yapınca 4 puan vereceğim, bir tane sosyal yaparsa, İngilizce yaparsa 1 puan vereceğim diyor. Yani bu onların bizzat bağıra bağıra bize söyledikleri şey. Türkçe, matematik, fenden 20'şer soru koyup da diğer derslerden 10'ar soru koyuyorlar. Ki onların da zaten hiçbir şey çalışmadan 6'sını 7'sini böyle gözlerini kapatarak yapıyorsun. Bu yüzden love mı cimi yok. LGS Türkçe matematik fendir önceliği. %90 budur. Çalışmalarını ayarlarken mesela günlük 4 saat mi 5 saat mi çalışacaksın? Bunun %90'ında Türkçe matematik fen olacak. %10'unu ayır. Tamam. Toparlamacalar yaparsın. İşte biraz ne bileyim inkılapta bir şeyler eksiktir. İngilizce'de kelime ezberlemen gerekir vesaire. Bunlar böyle aralarda atacağın, çok fazla üstüne düşmeden halledebileceğin işler.
Aman da benim İngilizcem kötü, bunu bir halletmem lazım. Oğlum halletsen alacaksın 10 puan ya. Totalde 10 puan. Bak bunu diğer dersleri hani yanlış da anlaşılmasın. Küçümsemektir, işte arka plana atmaya çalışmaktır falan değil. Mevzu bir sınav kazanmaksa bu sınavın kurallarını koyan insanları dinleyeceksiniz. Onlar da çok net açık bir şekilde söylüyorlar. Türkçe matematik fenden biz 20'şer soru yağdık ve hepsinin de kat sayısı 4 kat. Az buzda fark da yok ha. Mesela biri 3 kat sayı, biri 4 kat sayı olsa yine ben bu cümleleri söyleyemem. Adamlar 1'e 4 kat yapmışlar. Neyse, detayını artık sürekli anlatıyorum zaten. Burada top sende. Yani benim 6 dersim var. Aman hepsini nasıl yetiştireceğim falan ağlıyorsunuz ya. Vallahi ağlayan görürsem üstüne bir kova suyu boşaltırım ha. Tamam, o zaman tam ağlarsınız. <laughs> Anlaştık mı? Geldim 3'e. Günde her gün, hani dedik ya planlamanı yapacaksın. Her gün en az 5 saatini koyacaksın kardeşim. Tamam mı? Her gün 5 saat. İşin yok gücün yok. Hani gidiyorsanız kursa, dershaneye o günler belki bir tık azaltabilirsin. Azaltmadan kastım da 3 saat falan. Bomboşsan, hiçbir şeyin yoksa minimum 5 saati göreceksin. Hedefin 450'lerin 480'lerin üstündeyse o zaman 6 saate kadar yolu var. Otur 5 saat kalkma demiyorum. Sabahtan atacaksın bir 2 saat. Öğlen belki verimsizsin, yarım saat bir saat geçir. Akşam çok verimli çalışıyorsun, oraya da gömçürt 2 saatini. 5 saat böyle dağılır, tamam. Burada artık top sizde. Yani Ali farklı, Ahmet farklı, Ayşe farklı, Elif farklı. Herkes farklı bir düzende çalışıyor. Herkesin verimli olduğu saatler de farklı. Sen gece kuşusundur. O zaman geceleri daha iyi çalışıyorsan al sana fırsat. Ertesi gün sabah erken kalkma zorunluluğu yok. Biraz tolerans yapabiliriz sana. Şöyle gece 12'leri falan görebilirsin. Çok da bozmayın uyku düzeninizi. 12, 12.30. Oralara kadar ama çalışarak. Oturayım da ben dizi izleyeyim 12'ye kadar değil. 12'ye kadar oturayım da matematik gömçürteyim diyorsan tamam, benden sana izin. Bu kısmı kesip ailenizle paylaşabilirsin. Şimdi bu 5 saat dediğim kısmın 1 saatini yaklaşık da konu çalışması yapabilirsiniz. Günlük çalışmanın 5 saatin yaklaşık 1 saatini konu çalışması, video izlemeyle geçirebilirsin. En güzel konu çalışması video izlemektir yani. Bu 2 kere 2 4. Geldim 4. maddeye. Gençler, matematik eksiklerimize artık yoğunlaşacağız. Bak, matematik seferberliği başlatıyoruz. Bizim ters düz kitabı alabilirsin. Yarı yıl tatilinde de videolar gelecek. Dolayısıyla ben sana buradan ödevlendirmeler de yapacağım. Bu arkadaşımızda 750'den fazla soru var. Hepsinin çözüm videosunu Melih Hoca yaptı. Dolayısıyla da aslında bir bütün olarak bu kitapla birinci dönemi halledebiliriz. İçinde birinci döneme ait 3 tane de deneme var. Şimdi sana denemelerden de bahsedeceğim. Sadece matematik denemesi 20 soruluk yeni nesillerden oluşan 3 tane de denemeyi de çözebiliyorsun. O yüzden çok avantaj. Yani full paket. Ters düz diyoruz. Neden? Çünkü bu tarafı biraz daha kolaydan zora doğru gidiyor. Bu tarafında yani EFSO yazan kısmında da ne var? Tamamı yeni nesil, sağlı sollu yeni nesil sorularla karşılaşıyorsunuz. Elimde tutamıyorum heyecandan. O kadar elime aldım mı bir tılsım geliyor. Çözüm videolarını da sizlere uygun yaptığım için o yüzden de gönlüm rahat bir şekilde önerebiliyorum. Matematiğe yoğunlaşıyorsunuz, tamam mı? Artık yani bazı günler mesela 5 saat dedik ya, oturacaksın 3 saat, 3 saat matematik çalışacaksın. Çünkü matematik biraz maruz kalmayla, yoğunlaşmayla halledilebilir. Bu yüzden bunu söyleyeyim. Yani bazı günler kendinize matematik günü yapabilirsiniz. Hatta bazen Full matematik atacağım ben bugün de diyebilirsiniz. Yani şu hale geleceksin. Yani hocam matematik çalışmaktan artık beynim ambale oldu diyeceksin. Tamam mı? Biliyor musun ambele olmak? Birazcık Fransızca konuşalım diye yani araya da atayım istedim yani. Mesela anne ya bugün ambele oldu beynim falan. Bu şekilde günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Tamam, sonra Google'dan ararsınız ne demek olduğunu. Yani artık bitik duruma gelmek. Tamam, düşünemeyecek duruma gelmek. Bu yüzden kendinize acımayacaksınız. Sevgili LGS canavarları. Öyle yok aman da başım ağrımaya başladı. Of çok ben bu yaşta bu lanet olsun niye böyle falan. Öyle bir dünyan yok kardeşim senin. Senin daha 5 ayın daha var. Tamam, 5 ay daha ağzını açmadan oturup çalışacaksın. 5 ayın sonunda gel burada canlı yayınlar yapalım. Seninle oturalım konuşalım karşılıklı. Sen o zaman ağlarsın. Tamam mı? Ama bu 5 ay boyunca kimse ağlamayacak. Çözüm üreteceksin. Nasıl hallederiz? Ona bakacaksın. Çalışmayı sevmiyor musun? O zaman çalışmanın sonuna bir ödül atacaksın kendine. Dizi izlerim. Bak şu 50 soruyu bir çakayım şöyle tokatlayayım. Üstüne de bir dizi atacağım 50 dakika. Bir şekilde ödüllerle yani zihnimizi kandırarak bir şekilde ilerlemek zorundasın. Tamam, 5 ay kimse ağlamıyor. Vallahi duymayayım bak. Geldim 5. maddeye. Her gün ama her gün. Bak burada tatil yok. En az 20 paragraf çözülecek. Paragraf bunun temelidir. Onu da söylemiş olalım. 6. maddede şimdi bak plan yap dedik ya. Günlük önce yapılacaklar listesi yap. Sakın şu planı yapmayın. İşte 7'de kalktım. 7.15 kahvaltı. 7.30 yüzümü yıkadım ama yıkamasa mıydım acaba? İşte 7.45 dişlerimi fırçalayıp fırçalamamayı düşündüm. 7.46 fırçaladım. Bak böyle plan mı olur oğlum? Saçma sapan işler yapmayın. Saatlik plan yok bizde. Ha günlük plan yapabilirsin ama günlük yapılacakları yaz. Sonra onu zihninde zaten zaman dilimlerine ayırırsın. Plan dediğiniz şey bu şekilde yapılır. Saatlik plan çöptür. O dakikada yapamadım mesela diyelim o saati. Sonra zihin der ki eyvah bu plan bitti ya, gitti. Yanlış başladık, yanlış gideceğiz. O yüzden zihin onu tamamen çöpe atar. Hani bu şeye benzer. Diyeti bir kere bozdun mu tamamen bırakırsın ya. Onun gibi bir şey. Bu şekilde olursa dağılırsınız. O yüzden günlük genel çerçeve planlar. Ben sana az önce gösterdim. Orada durdur. Bir benim hazırladığıma bak derim. Şimdi bunu da söyledik. Geldim 7. maddeye. Bak sizi bir şeyden kurtaracağım. Tamam mı? İsterseniz eğer bu 7. maddeyi yapmayacaksanız çalışmayın diyeceğim. Gün sonu analizi. Bak oğlum bütün şirketler, firmalar, çalışan yani üst düzeyler hepsinin yaptığı bir şey vardır. O da gün sonu raporu almak. Tamam mı? Nedir gün sonu raporu? Kardeş sen bugün ne yaptın? Hani diyorum ya az önce de vurguladım. Şu taraf çok önemli. Bak doğru yanlış boş. Hani dedik ya buraya günlük yaptığınız her şeyi yazıyorsunuz. Kaç soru çözdün, hangi gün, hangi ders. Buradaki doğru yanlış boşları halledeceğiz arkadaş. Tamam, bakacağız. Yani gün sonu analizi yapmayacaksan, sen yanlışlarına dönmeyeceksen, boşlarına dönmeyeceksen o işi orada bırak, çalışma. Gerçekten yani sen doğru yaptığın soruyu 2 gün sonra yine doğru yapacaksın.
Yanlışını ne kadar düzelttin, boşlara ne kadar döndün, onları hallettin. Benim için bu önemli. Sınav için de bu önemli. Çünkü onları şimdi ezersek LGS'de tekrar karşımıza çıktığında deriz ki aa ben bunu zaten halletmiştim, doğrusunu öğrenmiştim. LGS'de karşına çıkar, tokatlar geçersin. Mevzu bu kadar basit. Tamam. Ondan sonra geldim 8. maddeye. Gençler, deneme çözeceğiz. Dediğim gibi bu kitabı aldığında zaten karşına matematik kısmında 3 tane deneme var. 3 tane de ikinci dönem için var. 6 tane deneme toplamda. Dolayısıyla hani 3 denemeyi buradan da atabilirsiniz ama genel deneme kısmına da şöyle diyeyim. Eğer iyi hissediyorsanız kendinizi, benim birinci dönemden çok fazla eksiğim yok diyorsanız tamam. O zaman şöyle bir 2, 3, 4 belki 5'e kadar deneme çözebilirsiniz. Ama birinci dönem için deneme. Ama şunu da söylemek istiyorum ki ara tatil için bir numaralı önceliğimiz kesinlikle konuları halletmek. Birinci dönem konularını halletmek. Çünkü bir daha geri dönüş şansını yakalayamayabilirsin. Bu kadar uzun başka tatilin yok. Okullar başladıktan sonra yoğunlukta da tabii geri dönüp çalışabilirsin. Ama o yoğunlukta çalışmayla şu an bomboş zihin, fırsatlar üst üste önümüzdeyken halletmenin kolaylığı daha başka. Bu yüzden önceliğimiz konular halledilecek birinci dönemden. Onun dışında 9. olarak da tabii ki de ne diyorum? 9. maddede dinlenmeye de zaman ayıracaksınız gençler. Zaten bak ben az önce sana bir plan gösterdim ya. Orada ne yazıyor? Ne bileyim işte 50 dakika dizi izle. Onu bile planınıza yazın. Çünkü zihin şöyle bak, aldığında planı, tamam mı? Şöyle bakarken tamam üstte can sıkıcı şeyler görecek. Matematik şu kadar, fen uçmuş, Türkçe bu ne ya falan. Zihin böyle bir ambele olacak zaten. Hani artık öğrendiniz o kelimeyi. Dolayısıyla aynı zihin bu sayfaya baktığında iyi şeyler de görsün. Tamam mı? Olumlu, senin için hani güzel şeyler uyandıracak, zihninizde güzel duygular hissettirecek şeyleri de görsün orada. Nedir? İşte dizi izlenecek. Bir saat oyun oynayacağım falan. Bunları da görsün. İşte dışarı çıkacağım. Yani bir yarım saat arkadaşlarla görüşüp geleceğim gibi. Artık sizin durumunuz neyse onları da görsün. Böylece sadece bu planlamayı alıp eline baktığında zihniniz şunu demesin. Ya bu çok kötü bir şey. Ay bakmasak mı falan diye öyle algılamasın. Üst taraf kötü olsa da onları yaptığında alttaki ödülleri de görürseniz daha motive olabilirsiniz. Tamam, bunu da söylemiş olayım. Son maddem. Bazı arkadaşlar çılgın atmaya çalışacaklar. Farkındayım, o yüzden şimdiden yılanı başından kuyruğundan ezeceğim. Gençler, bu ara tatildeki en önemli birinci madde ne demiştim? Geçmişe dönük tüm her şeyi halledeceksiniz. Bazı arkadaşlar hocam ben 15 tatilde gömçürteceğim, bütün her şeyi bitireceğim diyorlar. İkinci dönemi şimdiden bitirmeye kalkmayın. Gerek yok, tamam mı? Bunların hepsini halledeceğiz. Zaten biz erken bitireceğiz. Mayıs 15'e kadar bu işi halledeceğiz. Haziran 15'te sınavın son bir ay zaten o işi orada kapatacağız. Ama sen şimdiden çalışırsan yarım yamalak ilerleyeceksin. Tamam, bunu da istemeyiz. Ve şu da var, ikinci dönemi yarım yamalak halledeceksin. Birinci dönemi de tamamen halletmemiş olacaksın. Ya sen önce birinci dönemi tam böyle %100'üne gelecek kadar hallet.
İkinci dönem için de çok da hani tabii ki de herkesi kolundan bacağından tutmayacağım. Bir iki konu kadar ama sadece ilerleyebilirsin. Çok çok ilerilere gidip hani bitireyim hepsini halledeyim olmaz. Bu sebeple de tamam mı? Şimdiden kesinlikle tavsiye etmiyorum diyeyim. Videoyu da burada bitireyim. En son videoyu nasıl bitireceğim biliyor musun? Bak yıllardır bu işin içindeyiz. Hem video çekiyoruz hem de öğretmenliğimizi yapıyoruz. Ben sana çok açık net bir şekilde bir şey söyleyeyim mi? İkinci dönem kesinlikle birinci dönemden daha hızlı geçer. Psikolojik olarak daha hızlı geçer. Çünkü zaten tatillerin büyük bir çoğunluğu da ikinci dönemdedir. İşte 23 Nisan'ı, 1 Mayıs'ı, ne bileyim bayramı, bayram tatilleri göreceksiniz şimdi mesela. Özellikle de bayram tarihleri geri geldi. Bu yüzden ikinci dönem senin için bu sene özellikle daha da hızlı geçecek. Bu tehlikenin farkına şimdiden varın ve ona göre hareket edin diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi açıklama kısmından planlama defterine de matematik kitabımıza da ulaşabilirsiniz. İncelemenizi tavsiye ediyorum ve ara tatilde de o çalışmaları da yapacağız. Ben size o matematik soru bankasından ödevler de vereceğim. 750 tane soru var. Anca dile kolay, hemen başlayıp ilerlememiz lazım. Haydi bakalım sevgili LGS canavarları. Sizleri seviyorum, sizlere güveniyorum bak. Sakın bana tatil sonunda pişmanım diye gelme. Şimdiden hallet. Şimdiden yap planını, otur şöyle genel çerçeveni çiz. Sakın kendinin üst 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 düzeyinde bir plan hazırlama. Yani işte sen atıyorum günde zaten toplamda atıyorum 100 soru civarında geziyorsun. Kalkıp da kendine günlük 600 soru planlamanın anlamı yok. Tabii ki de onu bir tık geçeceksin ama atıyorum 200 soru kadar yap. Hani iki katına çıkmaya çalış. 5-6 katlarına çıkıp kendinizi de üzmeyin. Tamam mı? Bu planın en doğrusu sana uygun olarak yapılanıdır. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.